Ya niye takip ediyorsun beni?
Sen gayet iyi biliyorsun. Neden bizle uğraşıyorsun?
Ya sizle niye uğraşayım? Tenezzül etmem. Ya suç işlediniz, ben de haber verdim.
Yetimhanedeki kızları ezip toza çevireceğini sanıyorsun. Ama onlar attığın her darbede daha da yükseldiler. Hırsından ölüyorsun değil mi? Ha? Ölüyorsun. Sen busun işte. Özgüvensizsin. Kıskançsın. Sen beni de kıskanırdın. Ailemi, elbiselerimi, her şeyimi kıskanırdın.
Ya git başımdan!
Senin hiçbir şeyde yeteneğin yok. Meral senden iyi şarkı söylüyor. Güney Songül'ü daha çekici buluyor. Ben senden daha zekiyim. Ama sen... Sen Nazan Hanım'ın kızı olmak dışında hiçbir şeysin.
Ya defol git!
Bak kızım, bizden uzak dur. Yoksa seni öldürürüm, anlıyor musun? Öldürürüm seni! Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ya!
Kızlar ne oluyor?
Arkadaşlarıma dokunursan seni yakarım.